Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine günün menüsünde ne yemekler var sırasıyla sizlere aktarayım. Çorbamız çorbalık e, kesme hamurdan oluşan nohutla terbiyeli yapmış olduğum çorbam, nohutlu aş çorbası ve sonrasında ana yemeğimiz kuşbaşı etli mantar sote. Yalnız e, kamera çekimini fazla düzgün yapamamışım. Biliyorsunuz ki ben bir şirkette e, aşçı olarak çalışıyorum ve haliyle bazı çekimlerimi o kadar acele çekiyorum ki e, net çektiğimi zannederek halbuki çekmemiş olabiliyorum ve bu hatalarım için sizlerden şimdiden özür dilerim. Ama e, aşağı yukarı görünüyordur görüntülerde. Görüyorsunuz kuşbaşı eti bol olan mantar sotem. Tabi henüz daha suyunu çekmemiş, biraz daha kaynattım, suyunu çektirdim. Yemeğimizin ardından tereyağlı, arpa şehriyeli, mis gibi tel tel dökülen pirinç pilavımız var. Sevgili takipçilerim, beni takibe alıp abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ve eğer bu videomu izlemişseniz bana ufacık da olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Ve kendi kurmuş olduğumuz karışık turşumuzla günü sonlandırdık. Gördüğünüz gibi hatta tadına da bakıyoruz. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki günün menüsü videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.